Onlar ne doladın da?
Evlatlara
Ama niye karanlıkladı?
Niye alamıyor he?
Hulusi ben almaz mısın?
Al al hepsini de. Pişirdin mi?
Yeni mi başladı daha bu? Ayna kıracak, ayna kıracak. Hulusi hazırladı ya. Vallahi Hulusi ayna kırdı. Hulusi ne hazır? Sabına.
Ötesi var mı sesin? Yok. Senin var mı? Gel oradan su getir.
Ulan ben şeyleri gezdirdim bir yerde de aynı böyle olan duruyordu.
Tamam.
Demek bunda.
Gülhanım Bibi. Bu bir hatıra olarak kalacak. Ha vallahi. Ha. Hacı dayımı da alacağım yanan. Allah izin verir.
Ben de bandı getireyim de. Olmaz mı?
Olur.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne ediyorsun böyle?
Çekim yapıyoruz.
Yap bak. Niye çok çekiyorsun öyle?
Yok.
Düğün hakkında ilk önce düğünün hayırlı olup her iki tarafın mesut olmasını isterim. Sizlere de üstün başarılar dilerim. Başka diyeceğim yok.
Teşekkür ederim. Sayın Nuri Demir. Düğün hakkında neler söyleyeceksiniz?
Hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ederim.
Başka bir şeyiniz?
Başka ne diyeyim?
Peki bu düğünlerde geleneksel, görenekseller, hani bizim yöremizin geleneksel ve göreneksellerden hiçbir şey anlatmayacak mısınız?
Ne anladım, ne bileyim ki, bir şey bilmiyorum ki anladım.
Peki teşekkürler.
Sayın eniştemiz, soy isminiz? Fikri Kara'dan düğün hakkında bir bilgi alalım.
Düğün olan çocuklarımızın her günlerinin bu düğün günü olmasını isterim. Ömür boyu mutluluklar dilerim. Ne diyeyim?
Teşekkürler. Ben de spiker olarak bütün bekarlara, darısı bekarlara olmasını temenni ederim.
Bu düğünün ilk defa çiftlere başarılar dilerim. Ve darısını bekarlara yüklemek üzere tüm köyümüz halkına mutluluklar dilerim.
Teşekkürler. Şöyle teşrif buyurur musunuz?
Yok yok açma.
Lütfen, lütfen kafanızı da açın. Kameraya lütfen bakın.
Gözüme vuruyor güneş.
Peki
Gözlüklerim yok.
düğün hakkında neler konuşacaksınız muhtar?
Hayırlı uğurlu olsun.
Lütfen kameraya bakar mısınız? Şöyle güzel cemalinizi çeksin. Havaalanını da çek, havaalanını.
Allah'ın izniyle Hacı dayı düğün ediyoruz.
İyi değilsin, kötü mü değilsin?
He. Bu düğün işleri geleneksel ta evvelinden beri mi?
Evet.
Aynı mı yapılıyor? Başka bir çeşidi var mıydı? Başka türlüsü falan.
Yok iyi. Böyle böyle. Evvelden çeşidi vardı, zurna murna getirirdiler, davul zurna. Şimdi yok o. Kaldırdık.
Şimdi o davul zurnadan başka bir şeyler de yapar mıydılar?
O oyunlar yapardılar ki. Rahmetli Şakiva'nın oyunlarına rast geleydin bakaydın sen.
Evet. Güleş tutar mıydılar burada? Güleş.
He?
Güleşirdiler mi burada?
Yok güleş bazıları karşılardılar.
Cırıt atar mıydılar? Cırıt.
He?
Cırıt atar mıydılar atlarına? Yarış eder miydiler?
Atlılar gelirdi arpa. <laughs> İki gün evvela.
Ha.
Düğürçüler.